Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci mahalle gezileri kapsamında Kanatlı Mahalle sakinleriyle buluştu.
Biz de Antakya Belediyesi olarak 95 mahallemizde hizmet üretiyoruz ve Antakya Belediyesi olarak hizmetlerimizi bir elin beş parmağı gibi özetlersek beş grupta topluyoruz. Öncelikli olarak biz temizlik konusunu çok önemsedik. Antakya'mızın tertemiz pırıl pırıl olmasıyla ilgili çalışıyoruz. Özellikle yeni ekipler, yeni personel, yeni iş makineleri temizlikle ilgili temin ettik. Bunları yapıyoruz. Aynı zamanda sokak temizliği yetmez. Pazarlarımızı da pazarı müteakip tertemiz basınçlı suyla özel araçlarımızı, aracımızı yıkıyoruz, pırıl pırıl hale getiriyoruz. Ayrıca bütün ibadethanelerimizi biz temizliyoruz. Antakya'mızda 239 tane ibadethanemiz var ki 183 tane camimizi, 22 tane Kur'an kursumuzu, 30 tane türbe ve ziyaretimizi, 3 tane kilise, 1 tane havra olmak üzere 239 adet ibadethaneyi başta ayda bir temizliyorduk. Şu anda her 15 günde bir temizliğini yapıyoruz. Tabii bunu nasıl yapıyoruz diye sorabilirsiniz. Camilerde önce duvarlarımızı özel cihazlarla tozlarını süpürüyoruz. Halıyı özel makinelerle süpürüp gene özel cihazlarla, makinelerle deterjanlı bir şekilde yıkıyoruz. Ardından camını, kapısını, penceresini tertemiz hale getirip tuvalet lavabolarını da yıkıyoruz. En son çıkarken dezenfekte ediyoruz. Yeter mi? Yetmez diyoruz. Bir de bahçesini yıkıyoruz. Mevsimine göre ağaçlarını uzamışsa dalı budama yapıyoruz. Yeni lazım gelen bitkilendirme varsa onları yapıyoruz. Şimdi ilaveten oturma bankına ihtiyaç varsa onları da yenileriyle değiştiriyoruz. Hiç yoksa yeni koyuyoruz. Varsa yenisini koyup eskilerini alıp onları tamir ediyoruz. Lazım gelirse tekrar getiriyoruz ya da başka yere bırakıyoruz. Bu şekilde camilerimizden ilgileniyoruz. Bir de temizlik konusunun açılmışken kanalizasyonu olan yerlerle ilgili 7 tane ekibimiz var. Frambolezlerin içinde, yani mazgalların içine zehirli gaz sıkıyoruz. Haşere ne kadar varsa sivrisinek, ondan sonra hamam böceği, fare, hepsini zehirli gazla öldürüyoruz. Çocuklarımıza, sevdiklerimize zarar vermesin diye önleyici hizmet yapıyoruz. Ayrıca iki tane ilave ekibimiz var. 24 saatine göre, esasına göre çalışıyor ve ne yapıyorlar? Diyelim ki komşumuzda tavuk var, Koyun var, keçi var, besliyor. Pire oldu, bit oldu. Ondan sonra hamam böceği istila etti. Fareler bastı. Hemen arıyorsunuz. Ekibimizi gönderiyoruz. Orayı tertemiz önce temizliyoruz. Ardından ilaçlıyoruz. Dezenfekte edip oradan çıkıyoruz. Bütün bu hizmetleri ücretsiz bir şekilde yapıyoruz. İki ekibimiz sadece bu işe bakıyor. Onun dışında larva mücadelesi yapıyoruz. Yumurtayken haşeratı öldürmeye çalışıyoruz. Ayrıca havalar ısındı. Uçkunla ilgili de akşam vakti 9 ekip mesai yapıyoruz. Antakya'mızın 95 mahallesinde ilaçlamalarımızı mütemadiyen yapıyoruz. Bunun dışında ayrıca bizler yollarımızın bakımını, onarımını çok önemsiyoruz. Yol bakım çalışması yapıyoruz. Kışın çamurdan, yazın tozdan, topraktan sevdiklerimizi kurtaralım diye bu yıl 500 bin metrekareyi Haziran sonuna, Haziran'dan yılbaşına kadar da 500 bin metrekare olmak üzere bu yıl 1 milyon metrekare parke taşını Antakya'mızın 95 mahallesinin ihtiyaç olan her yere döşemiş olacağız. Diyeceksiniz ki niye 500 bin Haziran sonuna kadar? Çünkü parkeciler ancak Antakya'daki bütün parke fabrikaları topladığımızda 6 ayda 500 bin üretiyor. Hepsini baştan kapattık. İhale yöntemiyle satın aldık. Gene asfalt olması gereken yerde kendi asfaltımızı kendimiz üretiyoruz. Asfalt fabrikamızı kurduk. Geçtiğimiz yıl 20 bin ton asfalt kullandık. Bu yıl 30 bin ton asfalt kullandık. Parkede geçtiğimiz yıl 250 bin metrekare parke taşı kullanmıştık. Bizim üçüncü bir görev alanımız saydıklarıma ilaveten park ve bahçe konusu. Park bahçeyi merkezimizdeki bütün park bahçeleri önce tamir ediyoruz, ayağa kaldırıyoruz. Eksik gedik ne varsa kırılan dökülen yenileriyle bunları tamir ediyoruz. Ayrıca planında park olup da yerinde yapılmayan yeni parklarda hızlı bir şekilde yapmaya başladık. Bu konuda General Şükrü Kanatlı mahallemizde lazım gelen ekstra ilave parkları da en hızlı şekilde muhtarın acil olarak gösterdiklerinde yapacağız. Okullarımızın ihtiyacını, bahçe tanzimlerini, ağaç budamalarını yapıyoruz. Geçen muhtarımla beraber Atatürk Lisemize uğradık. Lazım gelenleri ertesi sabah hızlı bir şekilde yaptık. Sahada yapılacak çalışmaları da yaz tatiline denk getireceğiz ki eğitim öğretime mani olmayalım. Onun dışında daha birçok hizmetlerimiz var ki en önem verdiğimiz hizmetlerden bir tanesi Kentsel dönüşüm konusu. Emek Mahallesi'nde ve Aksaray Mahallesi'nin bir bölümünü içine alan toplamda 350 bin metrekarelik bir alanda kentsel dönüşüm projesi başlattık. İhalesini yaptık. Şu an itibariyle kim burada hak sahibi diye sorulduğunda hak sahibi olanların tespitini, enkaz değerini, arsa değerini ve buna benzer değerlendirme işlemlerini %95'ini tamamladık. Yaklaşık 1412 tane bina var. Tahminimiz daha bitirmediğimiz için %5'lik kısım kaldı. Kaç tane daire olduğu tam olacak, bağımsız bölüm. Ona göre yeni projeye geçeceğiz. Böylece çocuklar için daha fazla yeşil alan, gençler için yeni oyun grupları, hanımlar ve büyükler için gene özel lokaller ayrı ayrı, yeni cami yerleri, yeni ondan sonra okul yerleri, aynı zamanda mahallenin müşterek ihtiyacı olan sosyal tesisler, taziye salonları hepsini bu şekilde yapıp bitirmiş olacağız. Böylece otoparkların yeşil alanların altında, bodrumunda olduğu, yeryüzünde çok böyle gözü rahatsız edici, ondan sonra araç parkları olmayacak şekil bir planlama yapıyoruz. Aynı zamanda içerisinde dükkanlar, iş yerleri de tanzim ederek kendi içinde çalışan alışveriş için çarşı merkezine ondan sonra yaşlı büyüklerin gitmesine zorunlu olmayacak, lazım gelen ufak dükkanların hepsinden de inşallah açmış olacağız. Bakkalı, fırını, kasabı, marketi, kuaförü, buna benzer birçok iş kolunu orada açtırmış olacağız. Bunları Emek ve Aksaray Mahallesi'nin bir bölümünde yapıyoruz. Sırayla diğer mahallelerimize de bunları yayacağız. Sosyal belediyecilikle ilgili en önem verdiğimiz eğitim konusu. Bildiğiniz gibi biz 8. sınıf ve üniversite talebelerine kurs veriyoruz. Şu anda 1000 kişiye. Onlar da nerede eğitim veriyoruz? Eski devlet hastanemizin hemen eskiden otopark olarak bilinen bir alanı var. Mustafa Kemal Üniversitesi'nden o bina tahsisli. Orada büyük büyük dershaneler yapmışlar, derslikler. Biz protokol yaptık, orayı kullanıyoruz. Şu anda eski devlet hastanesinin otoparkı yok mu?
Eski devlet Arka taraf.
Orası Mustafa Kemal Üniversitesi tarafından yapıldı. Sayın Rektörümüzle konuştuk, protokol yaptık. Eğitim için bize tahsis etti ve ücretsiz bir şekilde 25 tane servis arabası, 19 tane yardımcı personel ve 22 tane uzman öğretmen eşliğinde 1000 talebeye orada kurs veriyoruz. Ne zamana kadar? Bu ikinci eğitim öğretim. Yani Haziran'da okullar bitene kadar böyle. Haziran'dan sonra bir hafta boşluk veriyoruz. Yaz tatili programına giriyoruz ve 3000 talebeye kurs vereceğiz.
Gene 8. sınıf ve üniversiteye hazırlanan kardeşlerimiz ayrıca yetmez diyoruz. 4. sınıf ve 5. sınıf talebelere temel matematik, temel Türkçe ve temel İngilizce dersleri vereceğiz. Ayrıca büyüklere olgun olan bay bayan fark etmez, büyüklere de pratik İngilizce dersi vereceğiz, kursları vereceğiz. Böylece her eğitim öğretimde ayrı bir grup öğrencimize ders vermek suretiyle ücretsiz 3000 kişiye bu yazın kurs vereceğiz. Bunları yapıyoruz. Ayrıca eski AK Parti il binası olarak kullanılan ama şu anda çevre yoluna taşınan bir binamız var. Boşa düştü. Onu da sanat kursları ve aynı şekilde spor kurslarının merkezi haline getirdik. O binada kültür müdürlüğümüz mevcut. İçerisinde özellikle 280 tane talebemiz var. İçerisinde güreş, hava güreşi, basketbol, ondan sonra karate ve buna benzer birçok spor branşında ücretsiz kurslar veriyoruz. Bunun dışında yine 280 tane talebemize uzman öğretmenler eşliğinde kurs veriyoruz. Ne kursu? Resim kursu, saz kursu, saz çalma kursu, ney üfleme kursu, gitar kursu, keman kursu, mozaik taşıyla mozaik resmi yapma kursları ve buna benzer 13 branşta kurs veriyoruz. 280 talebe. Niye anlatıyorum bunları? Bu sosyal belediyecilik kapsamında benim torunum var, benim çocuğum var, benim bir tanıdığım var, buna ihtiyaç duyuyor dediğiniz kim varsa gönderin, hemen imkanımız var, kaydını alıyoruz. Şu anda kayıtlar devam ediyor. Bunun dışında yine bir konuda söz vermiştik. Dedik ki hanımlara spor yaptıracağız. Ücretsiz. Onu da başlattık. Nitekim seçimden önce neye söz verdiysek bir yıl bitmeden hepsini yerine getirdik. Bütün projelerimizi hayata geçirdik. Antakya'mızda toplam 7 tane salonu kiraladık. Kiraladığımız bu salonlarda bayan beden eğitimi öğretmenler eşliğinde fitness, aerobik, pilates buna benzer spor aletlerini kullanarak spor yaptırıyoruz. Toplam 1000 tane hanım kardeşimiz geliyor. O spor yapılırken de kapıdan bizim arkadaşlar alındıktan sonra kapanıyor. Bayan beden eğitimi öğretmeni nezaretinde kurs veriliyor. Haftada 3 gün, 3 ay boyunca fazla kilolardan kurtarma konusunda uzman öğretmenler ve doktor kontrolünde spor yaptırıyoruz. Bir projemiz var.
Evde temizlik ve bakım hizmeti yapacağız diye söz vermiştik. Antakya merkezde 41 mahallede bunu başlattık. Şu anda başta 200, sonra 280, 390, şu anda 500'e ulaştı. 500 aile bizde kayıtlı. Gücü kuvvet yetmeyen, bakım ve temizliğe muhtaç 500 ailemiz var. Her aile ikişer tane hanım bacımızı gönderiyoruz belediyemizde. Geliyorlar, duvarları siliyorlar. Ondan sonra koltukları siliyorlar. Halıları süpürüp özel makinelerle yıkıyorlar. Eğer evde çamaşır makinesi varsa deterjanı bizde, perdelerini yıkıyorlar. Yoksa perdesini ayrı, evde ne kadar çamaşır kirli varsa toplanıyor ayrı. Bir tane çamaşır evi yaptık. Eski bir Antakya evini Cebrail Mahallesi'nde vakıflardan kiraladık. Orada her ailenin çamaşırı müstakil yıkanıyor. İki kişininki karışmıyor. Yıkıyoruz. Özel son sistem makinelerle, bir üstündeki son sistem makineyle kurutuyoruz. Sonra bir terzimiz, hanım bacımız tek tek bütün çamaşırları gözden geçiriyor. Söküğü varsa, yırtığı varsa hemen terzimiz onları dikiyor. Diktikten sonra son sistem buharlı makinayla biz onları ütülüyoruz. Paket yapıyoruz. Özel bir kurye ile evine kadar paket halinde götürüyoruz. Nasıl? Güzel değil mi? Ama yetmez diyoruz. Bir de eve bay bayan kuaför gönderiyoruz talep edilmesi halinde, saçlar uzunsa. Berberimiz, kuaförümüz geliyor. Evde saçını kesiyoruz. Dayılar, amcaların sakalı uzamışsa sakal tıraşı yapıyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.